Arıyor beni gençler. Diyor ki hocam falanın kitabını okuyayım mı? Filanın kitabını okuyayım mı? Adam peygamber düşmanı. Sallallahu aleyhi ve sellemin. Sünnet-i seniye düşmanı. Önce bir tane bir adam var, onun tarafındaydı. Sonra başka bir tarafa geçiyor. Kur'an bize yeter diyor ama Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyor. Biliyorsunuz. İsim önemli değil. Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyor ama Kur'an Müslümanıyım diyor. Ben bir hocamıza demiştim ki ya şimdi öyle ilimde bir mertebe var tabii. Yani bu sizin muhatabınız olmaz. Onun hocası olmalı sizin muhatabınız. Evvela böyle bir adama eğer sünnet-i seniyye itirazın varsa kardeşim, buyur şuradan Kur'an-ı Kerim'den bir ayet-i kerimeyi oku, mana ver bakalım. İlmi kudretin, ilmi derinliği ne kadar? Şimdi bu adamlar ateizme reddiye diye kitaplar yazıyorlar. Sonra deizme, ateizme kanan gençler bunların eserlerini alıyorlar. Oradan onlarla bir alaka kuruyorlar. Muhabbet kesbediyorlar. Sonra onların bağlıları oluyorlar. Onlar Peygamber aleyhissalatu vesselama, onun sünnetine Kur'an Müslümanlığı diye hakaret ediyorlar. Onların sözlerini esas alarak İmam Buhari Hazretlerine, İmam Müslim'e, Meşayih Kiram'a onlara sövüyor, hakaret ediyorlar. Biliyorsunuz bu adamları. Ben de onlara diyorum ki kardeşim, bak bu bir tuzaktır. İmanla, İslam'la, ateizm, deizm bunlar senin önünde bir tuzaksa Allah'ın inayetiyle bu konuda alacağın en önemli deva, bu alanda misli olmayan eser Bediüzzaman Hazretleri'nin Risalesidir. Eğer sen bunu okursan seni deizm belasından da kurtarır, ateizmden de kurtarır, hem de Resulullah Aleyhisselam'a öyle bir muhabbetin olur ki açarsın burayı وَمَا مَدَحْتُ مُحَمَّدًا بِمَقَالَتِي der ki ben kimim ki sözlerle, mektubatla, şualarla Resulullah Aleyhisselam'ı anlatayım. Ben Allah'ın aciz bir kuluyum.